Arkadaşlar şeker de vereyim size, gelin. Çocuklar gelin şeker vereyim. Gel kuzum bakayım. Hoş geldiniz. Merhabalar. Nereden geliyorsunuz böyle?
İstanbul'dan.
Oo maşallah maşallah maşallah.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz. Kuzum yakışıklım maşallah. Hoş geldiniz. Arkadaşlar size şöyle kolonya vereyim. Hoş geldiniz. Bravo. Nerelisiniz affedersiniz?
Ben asıl Ukraynalıyım ama
Ukraynalı. Peki Ukraynaca Kur'an-ı Kerim'iniz var mı?
yok.
Size bir tane hediye edebilirim arzu ederseniz. Şöyle Ukraynaca. Bunu siz Türkiye'de yaşıyorsunuz anladığım kadarıyla. Bunun içerisinde Hazreti Meryem annemizi anlatan bölüm var. Hazreti İsa Aleyhisselam'ı anlatan bölüm var, sure var. Şu Hazreti Meryem'i anlatan bölüm. Bu yedi uyuyanlar var ya, Seven Sleepers. Kendi diliniz en iyi anladığınız dildir zaten biliyorsunuz. Buradan siz Kur'an-ı Kerim'deki bütün kıssaları, olayları, peygamberleri okuyabilirsiniz. Boys, welcome. Cześć. Cześć Polska. Oh, my daughter, cześć. You can say witam. Cześć Polska. Polska and cukierek. Cześć Polska. Do widzenia, dziękujemy. Cześć Polska. Hello. Cześć. Cześć Polska. We have about 20 different languages books, Korans meaning Polska Koran nie ma. Polska Koran finished. I'm very sorry.
Okay. As a imam.
By government. German, Italian, Portuguese, Chinese, Japan, Korean, Hebrew, Czech, Sinhala, Thai, Magyar, Portuguese, Holland, German, French, Ruski, Spanish, and other languages Quran. If you can other language, I can give to you in your language Quran. Şimdi arzu ederseniz dışarıda abdesti gösterebilirim. Please sit.
Także jak ktoś ma ochotę.
Dear guest, would you? We are praying every day 5 times. Morning, middle, late middle, evening, and late evening. We are taking ablution.
Czyli tak jak mówiłem,
And we are washing our hands, and if we have ring, and we are taking 3 times water more.
Trzy razy buzia wypluwamy. Tu można sobie zęby umyć, jak ktoś lubi.
Yes. And we are taking 3 times water to mouth.
Zahaczyć nosem, wciągnąć do nosa wodę.
You know, nose is filter for us, filter, and we are cleaning filter.
Oczyścić. Czyli naturalny filtr, więc dużo bakterii w środku. Face, każde słowo zapewne kojarzy ze szkoły podstawowej.
For ace, the right arm,
Zaczynamy od prawej ręki, tak jak widać od a później lewa, tak jak się Państwo spodziewaliście.
left arm, happy and how is saying in and
No, to modlitwę.
Our brain is full of energy.
we are finger, between finger,
Czyli tak jak widać pomiędzy palcami, dokładnie.
put in front, back, under, up.
We can take the Quran, but it wasn't in the Polish language. <laughs> But probably you will take it. No, I haven't seen, because we have a Christian, yes, we haven't seen it. We are first time in Turkey and first time see the Mecca, yeah, and the Quran.
İbrahim İmam Bey çok güzel karşıladı. Bize de Kur'an-ı Kerim'i hediye etti. Hem de Ukraynaca tam iyi anlayabilmem için. Çok teşekkürler.
Kur'an-ı Kerim'i tanıtmaya çalışıyoruz. Kur'an-ı Kerim'de mesela geçenlerde bir Alman çift gelmişti. Sordum, affedersiniz kaç yaşındasınız dedim. 81 dediler. Kadın da erkek de 81'er yaşında. Dedim Kur'an'la daha önce hiç karşılaştınız mı? Yani Kur'an okudunuz mu? Hiç dediler. Düşünün ki böyle bir insanın 81 yıl boyunca ilk defa Kur'an'la karşılaşması benim vesilemle oluyor. Allah beni böyle bir şeyde kullanıyor. Bu benim için gerçekten çok büyük bir mutluluk. Normalde biraz İngilizcem var. Çok mükemmel değil aslında. Birazcık İngilizcem var. İşte birazcık Arapça, biraz Hollandaca dilim var ama ben burada insanlara Kur'an'ı anlatırken, tanıtırken, verirken şunu fark ettim. Onların dilinde birkaç cümle söylediğinizde onların bu çok hoşuna gidiyor. Bayılıyorlar. Ya diyorlar imam bizim dilimizden konuşuyor. Ben tabii hani bunu fark ettikten sonra onların da böyle gönüllerinin hemen bize ısındığını fark edince şöyle bir sistem geliştirdim. Örneğin sizin dilinizde hoş geldiniz ne demek diyorum, nasıl söylüyorsunuz diyorum. O da diyor ki cześć diyor mesela. Ben de onlara cześć, Polska diyorum. Onlar da çok memnun oluyorlar. İşte nasılsınız diyorum, özür dilerim, isminiz nedir, benim ismim şu, memnun oldum, güle güle. Hani insanın yaşı ilerledikçe aklın olgunluğu da artıyor malumunuz. İnsanın yaşı ilerledikçe insan bu yolun sonunun varacağı yeri de görüyor.
Tabii hem bunun etkisi hem de Kur'an'ın bu meselelere bakışı, aynı zamanda tabii oğlumuzun şehit olması açıkçası bize çok büyük bir ivme kattı. Çünkü oğlumla akşamleyin işte tam yatsı ezanı sırasında konuşacaktık. Yatsı namazının farzını kılarken beni aradı. Konuşamadık, görüşemedik. Ben onu aradım, görüşemedik. Sabahta şehadet haberi geldi. Düşünebiliyor musunuz? İnsanoğlu bir an var, bir an yok. Bu kadar kısa bir hayatı yaşıyoruz. O zaman elimizi çabuk tutmalıyız. Hani Allah'ın rızası için, ülkenin birliği, beraberliği için, insanlığın kurtuluşu için hep beraber bir şeyler yapmalıyız çizgisindeyiz. Şimdi biz zaten buraya gelen insanların hiçbirinin inancını, şunu, bunu şey yapmıyoruz, sorgulamıyoruz. Şunun için sorgulamıyoruz, onun inancıdır. Respect diyorlar ya, saygı. Ben şunu isterim her zaman, biz bu coğrafyada birçok insanla, birçok kültürden insanla, aynı vatandaşlarımızla birlikte yaşıyoruz. Gönlümüz ister ki hep ülkemizde bütün inanç sahipleri barış, huzur içinde bir arada binlerce yıldır yaşadığımız gibi yaşamaya devam edelim. Çünkü sonuçta hepimiz Allah'ın kullarıyız. Herkes kendi inancından sorumlu.